Herkese merhabalar. Barty takas uygulamasından bahsedeceğim. Google Play'e Barty yazdığınızda şuna tıklıyorsunuz. Buradan indirme işlemini yapıyorsunuz. Ardından bu şekilde bir kayıt ekranı gelecek. Adınızı, soyadınızı, e-posta adresinizi, şifrenizi girdikten sonra devam diyorsunuz. Şöyle bir ekran çıkıyor. Burada numaranızı yazıyorsunuz. Ardından arkadaşın davet kodum var kısmını işaretleyip X üç L P D sekiz F kodunu giriyorsunuz. Eğer bu kodu girerseniz yüz yirmi puanla başlarsınız. Davet kodu girdiğiniz için size yüz yirmi puan verir. Ee, Barty'ye kayıt olurken kendisi de size yüz puan verir. Ondan sonra uygulamayı göstereyim. Uygulama içinden şöyle profil kısmına gir dedim. Ee, ben puan kazanamam, ben Barty satın almak istiyorum derseniz şöyle bir kısım var. Mesela atıyorum işte yirmi Barty alacağım, bir T L. Bu şekilde satın alıyorsunuz. Ödemesi vesairesi yapıyorsunuz. Şuradan Barty puan kazan diyorum. Bakın profilinizi tamamlarsanız altmış Barty. İlk ürün yüklediğinizde altmış Barty. İlk ürün takası yaptığınızda da altmış Barty veriyor. Birinin davet kodunu girerseniz yüz yirmi puanla başlarsınız. Girmezseniz başlayamazsınız. yüz yirmi puanı vermez yani. O yüzden davet kodunu girmenizi tavsiye ederim. Ee, başka nasıl puan kazanabilirsiniz? Promosyon kodları oluyor. Onlardan puan toplayabiliyorsunuz. Şu an Vodafone'da var Barty'nin promosyon kodu iki yüz elli puanlık. Oradan alabiliyorsunuz. Tekrar göstereyim. Benim arkadaş davet kodumu girerseniz yüz yirmi puanla başlarsınız. X üç L P D sekiz F. Peki bu uygulamada neler yapabiliriz? Bu uygulamada, e, düzenli bir şekilde çekilişler oluyor. Mesela çekilişe katıl diyorum. Bakın sıfır Barty puan, takas teklifi gönder dedim. Giden teklif kısmına düştü. Evet. Ayın yirmi ikisinde de açıklanacak sanırım. Bir saniye. Şu altta detayları yazıyor. Evet, ayın yirmi birinde açıklanıyor. Üçüncü çekilişleriymiş. Birincisi, e, PlayStation C D'siydi. İkincisi Powerbank'ti. Üçüncüsü de sinyal yakınlaştırıcı güçle, güçlendirici. Bu çekilişler için bile katılabilirsiniz Barty'ye. Bu şekilde ürünler var. Öne, e, belli bir puan verip öne çıkarma yapabiliyorsunuz. Ürün ara dediğimde de farklı kategoriler görebilirsiniz. Mesela şuradan tümünü ara diyorum.
Bu şekilde ürünler var. Geri gelelim. Kozmetik, kişisel bakım. Ara dedim. Bakın bu şekilde parfüm, kolonya, parfümler, inceler, vücut losyonu. Aklınıza gelecek çoğu ürün var. Yeni bir platform olduğu için herkes daha yeni yeni yüklüyor ürününü. Ee, şeyi söyleyeyim bir de. Bu çekilişe katılabilmek için e, sayfanızda bir tane ürün yüklemiş olmanız gerekiyor. Onun şartı sadece o. Ee, bakın tekrar burada da çıktı. Arkadaşlarını davet et beraber yüz yirmi puan kazanın diye. Davet kodu girerseniz yüz yirmi puan kazanırsınız. Ayrıca fırsatlar bölümünde bu şekilde e, Barty puan biriktirip bunlardan yararlanabiliyorsunuz. Şuralarda altta kullanım koşulları vesaire yazıyor. Migros çeki var. Onun altında da yazıyor bu şekilde detayları, ne yapmanız gerektiği, nasıl olacağı falan. Ben daha önce bir kere D R çeki almıştım. O zaman bin beş yüz puandı. yirmi beş T L. Onu almıştım. Ben buradan ne yaptım? iki, üç ya da dört kere ürün takası yaptım. Ee, o şekilde puanları biriktirdim. Davet kodundan da geldi. Promosyon kodlarıyla falan da biriktirdim. Bu şekilde davet kodu girerseniz dediğim gibi yüz yirmi puanla başlarsınız. Yine aklınıza takılan bir şey olursa Instagram'dan yardımcı olabilirim. Yorumlara da yazabilirsiniz. Başka hangi kodlar var? Bak göstereyim onları da. Steam cüzdan kodu var. Ee, şu şekilde on beş markada geçerli üç yüz elli T L'lik hediye çeki var. Udem'de geçerli beş yüz elli çek var. Twitch'te geçerli bir çek var. Bu şekilde bu şunlarda indirim kuponu. Ee, peki şey derseniz bu Bartiler hani paraya dönüyor mu? Paraya dönmüyor. Bu Bartileri uygulama içinde takas olarak kullanabiliyorsunuz. Yani para gibi düşünün. Para vermiyorsunuz. Buradan Barty puan veriyorsunuz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz.